Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir hikayeye başlıyoruz. Yepyeni bir oyuna. Aslında yeni bir oyun değil. Ee, herkesin çok çok bildiği güzel oyunlardan başlarında gelen bir oyun dostlar. Oyunumuzun adı şu an burada yazmıyor ama Age of Müzik'ten anlaşılacağı üzere dostlar, Age of Mythology Retold, yani yenilenmiş sürümü dostlar bu. Ee, Age of Mythology'nin tekrardan yenilenerek aynı hikayeyi biraz daha güzel görsellerle sunmayı amaçlamışlar ki gayet güzel olmuş. Ee, ben daha önceden bunu oynayıp e, bitirmiştim ama tekrardan yine sizlere sunmak istiyorum. O yüzden e, şurada hızlıca hikayemize başlangıç yapalım. Şimdi dostlar, hatırlayacağınız üzere eski ilk sürümde e, yani ham sürümde yine otuz iki bölüm vardı. Yine otuz iki bölüm var. Bölümlerin hepsi birebir aynı olacak. Ee, hiçbir farklılık yok aslında, hikaye anlamında farklılık yok ama e, oynayış anlamında gayet güzel farklılıklar var. E, bunlara oyun oynarken e, birçok kez değineceğim. Yerinde hem de göstermiş olacağım dostlar. Şimdi yine oyunumuza şöyle hızlıca e, şu ön bir giriş var. Yine daha önceki oyunda olduğu gibi. Başlangıç huzursuz uyku olarak yine karakterimiz dostlar tahmin ettiğiniz gibi aşağıda yazıyor. Athena Arkantos'u görevine göndermek için onun rüyasına girer diyor. Ve sonrasında da ala, alametler adı altında ilk bölümümüzü oynamış olacağız. Burada da hatırlayacağınız üzere oynayanlar ki mutlaka vardır. Ee, korsanlar diye tabir ettiğimiz e, kişiler gelip e, Atlantis'e saldırıyorlar ve Poseidon'un üç e, başlı mızrağını dostlar e, çalıyorlar. E, bu bölüm o şekilde ilerleyecek. Bakalım. Şimdi hemen bu arada dostlar zorluğu da orta seviyede bıraktım. E, ne kolay olsun ne zor olsun dedik. E, çünkü tadında kalsın diyelim. Duruma göre belki daha sonradan zorlaştırabiliriz. Bakalım diyelim ve ilk hikayemize şöyle başlangıç yapalım. Evet, batmış kıta olarak biliniyor Atlantis. Evet, o görselliğe bakabilirsiniz. İlk oyundaki den şimdiki oyuna kadar ki. Bu arada dostlar oyun tamamen Türkçe.
That looked like Theris. It has been a long time since you sent him to the underworld, Arkantos, fighting old battles again.
O Teris'ti galiba. Onu yeraltı dünyasına göndereli uzun zaman oldu Arkantos. Eski savaşların peşine mi düştün?
Yes, old enemies.
Evet, eski düşmanlar.
I still see them here.
Onları hala burada görüyorum.
You have won more battles for Atlantis than can be counted, faced opponents no other man dared fight.
Atlantis adına sayılamayacak kadar çok yavaş savaş kazandın. Başka hiç kimsenin cesaret edemeyeceği rakiplerle karşılaştın.
That was long ago. Today Atlantis' enemies live only in my dreams.
Bu uzun zaman önceydi. Bugün Atlantis'in düşmanları sadece rüyalarımda yaşıyor.
I face feeble pirates now.
Güçsüz korsanlara karşı
Is that what you believe, Atlantean?
Atlantis still has enemies, and you are still the one who will face them.
Any who threaten my home or my family will soon have a place in my dreams.
Hala sensin. Evimi ve ailemi tehdit eden herkes yakında rüyalarında kendine bir yer edinecek.
These are enemies unlike the others, Arkantos.
Farklı düşman Arkantos, gardını düşürme.
Do not let your guard down.
Karanlık günler geliyor ve sana ihtiyaç var diyor Athena.
Dark times are coming, and you are needed. Arkantos, Arkantos, awaken.
Admiral! Sir.
Yes?
We've sighted land on the horizon.
Ufukta kara göründü.
We should reach Atlantis soon.
Excellent. It will be good to see my son Castor again.
Evet. Ee, o eski görselleri hatırlarken bunları görünce insan tabii mutlu oluyor. Çünkü çok sevdiğim bir oyun ki ilk oyunun hikayesi de dostlar e, Atlantis dahil e, şeyde var, kanalımızda var mevcut. Yani o ikisini beraber bununla izleyip de karşılaştırabilirsiniz isterseniz de. Oynamayanlar varsa şayet. Ki ben birçok kişinin oynadığını düşünüyorum açıkçası.
You cannot ignore the omens, Arkantos. Lord Poseidon's displeasure is clear.
Teokrat Krios.
We must help break the siege at Troy.
Dostlar bu da bu da kralımız.
Troops we send now will be lucky to arrive before the fight is over. Even if they do, their only task will be to show the banner of Atlantis, not a task for an admiral.
Atlantis'in kralı. Yan taraftaki küçük olan Castor ve Arkantos'un oğlu oluyor da.
It would shame Agamemnon if we sent one of your junior officers. He already complains that we do not pay enough attention to the Greek colonies.
Hayır, senin gitmen gerek.
No, it must be you!
Derken bir saldırı var.
What? Nay. Castor, stay here.
Evet, bir <coughs> bir e, Kraken geldi.
Έτοιμο. Βου, ορφάν, βούλομαι.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur.
Εισβολή. Πρόσταγμα.
The
Şöyle.
Έτοιμο.
Atlantean army is on the way.
Ορφάνι, ορφάν, ορ, βούλ, ορφάν,
Hadi okçusunuz
Defend the harbor
βούλομαι.
gelin.
until they arrive.
Εισβολή.
Arkantos is a hero, and very effective at killing myth units, such as the Kraken.
Kantos. Çok etkili. Evet, aynen öyle. Dostlar, bunu görmüş olduğunuz gibi bizim bir an önce gelişmemiz
Πρόσταγμα.
Well done, but we should prepare ourselves for more attacks.
lazım. Hiç onları beklemeyelim biz. Biz bir an önce geliştirelim bunları.
Λέγε.
Bunu daha fazla geliştiremiyoruz. Boşta işimiz var mı? Yok.
Remember, additional Toxote can be trained at the archery range.
Basamıyoruz da galiba. Evet, daha fazla okçu bas diyor.
These excel against enemy infantry.
Şimdi iki tane de şundan basalım şimdilik. Evet.
Le ne. Es esto. Malista. Esto.
Black Sails! A landing party!
Silah yelkenler.
Έτοιμο. Ορφάν, ορθός.
Bir çıkarma gemisi geldi.
Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγει. Ορ, βούλομαι. Έτοιμο. Ορφάν, ορθός. Παν, ορθό, βου, ορθός, ορθός.
Πρόσταγμα. Λέγε. Παν. Ορθ. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Καλώς. Εις μάχην. Καλώς. Εισβολή. Καλώς.
Öldür baba.
Έτοιμος. Πρόστα. Εισβολή. Λέγε. Εις μάχην. Έτοιμος. Πρόσταγμα.
Bir daha at.
Good.
Λέγε.
Güzel.
Ορθός.
The Black Sails are going to regret this.
Έτοιμος.
Malista. Ne.
Şu taraflara bakmak istiyorum.
Pani.
Bir şeyler var mıydı acaba?
Esto. Ne. Pani.
Hoplites are infantry trained at the military academy. Use them to protect your vulnerable Toxote.
Pan es pan es pan pani. Vul ma, volume.
Biliyoruz.
Malista.
Biliyoruz. Biliyoruz.
Esto.
Evet biliyoruz.
Ne.
Several villagers are working in town, west of the harbor.
Prosta esto.
If you are running out of a particular resource,
Şöyle şurada
Etim volume.
you should consider retasking them to gather it.
Malista.
Evet, size şurada şeyi de göstereyim. Ee, görmüş olduğunuz gibi Teokrat, kahraman Atlantis'in kralı şu anda. Ee, burada da Castor var.
Λέγε.
Πρόσεχε.
Ee, Arkantos'umuz da burada.
Another Kraken approaches. Poseidon's wrath is clear.
Ne. Volume. Pan volume.
Orada çok adam oluştu.
Προς βούλομαι. Ορθάν.
Şuraya bunları
Ορθός. Παν. Βούλομαι. Λέγε.
biraz toparlayabiliriz.
Έτοιμος. Ορθ, ορθός. Πάνι. Λέγε. Πρόσταγμα.
Lej ne pan ne pa e volume.
Derken bunlar ikisi de oraya geliyor.
Λέγε.
Çabuk şuraya.
Βου, ορθός. Παν. Ορθ, βούλο. Πάνι. Προ, έτοιμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Καλώς. Έτοιμος. Πάνι. Πόρο. Εισβολή.
Is paket. Pane es pani. Horo.
Şuna şuna şuna.
Λέγε. Έτοιμος. Βου, βούλομαι. Παν. Ορθός.
Uzak durun. Uzak durun abi. Siz şurada kalın.
Προς, παν. Ορθός.
Etimos.
Έτοιμος.
Πρόσεχε. Le ne e es malista.
Lan lan lan. Yanlışlıkla şeye kalmışız.
Esto. Pro esto. Kalos.
Προς, βου, ορθός. Πόρο.
Prostag εισβολή.
Sen alırsın dostum bunu.
Λέγε. Πρόσταγμα. Εις μάχην. Λέγε. Καλώς. Έτοιμος. Ορθός.
Έτοιμος.
İşte bu kadar.
Πρόσταγμα. Good work, but keep your eyes open.
Πρόσταγμα. Λέγε. Ορθός. Έτοιμος.
Ondan bir tane daha bas. Sonra şunu bas. Şimdi yapalım bir yandan.
Use the Restoration God Power to heal your units and mend your buildings.
O şu an dursun.
Πρόσταγμα.
Şu an ee, şununla ilgili bir güzel güzelleştirme var.
Get those Petropoli up here.
Onu söyleyeceğim birazdan. Oo, bu iyi oldu.
Another Kraken headed for the shore!
Λέγε. Πάνι. Ορθ, βούλομαι. Έτοιμος. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πόρο.
Arkantos, do not forget to call upon your god powers.
Έτοιμος. Βούλομαι. Εισβολή.
Your god powers are located in the top center of the screen.
Πάνι. Ορθός. Ορθός. Λέγε. Πάνι. Βούλ. Ορθός. Εις μάχη. Καλώς.
A landing party!
Çok güzel.
Πρόσταγμα. Έτοιμος.
Onlar da öldü.
Πρόσταγμα. Χώρο.
Şunlar da saldırın.
Λέγε. Παν. Ορθάν. Βούλομαι.
Excellent. Get ready, everyone.
Güzel.
This isn't over yet.
Evet, daha iş bitmedi tabii ki de.
Malista.
Έτοιμος. Λέγε. Παν. Ορθός. Έτοιμος. Παν. Βούλομαι. Πάνι.
Consider upgrading the weapons and armor of your units at the armory.
Λέγε. Ορθός. Πρόσταγμα.
Okçuları o tarafa gönderdim biraz.
Λέγε. Πάνι. Βούλομαι. Έτοιμος.
Şimdi şuna şöyle yap.
Πρόσταγμα. Πάνι.
Şunları iki yap.
Λέγε. Έτοιμος.
Bunlar aynı Age of Empire'da olduğu gibi dostlar. Ee, artık numara verme şansınız var.
Πρόσταγμα.
Artık mesela, mesela gidiyorum.
Βούλομαι. Ορθάνι. Πάνι.
Ben şu an bu gruba bir verdim mesela.
Βούλομαι.
Şu an kaç tane var burada? on bir tane okçum var mesela burada.
Black sails! Pirates!
Ben gidip buna mesela bire bastığım anda şuna gidiyorum gibi işte.
Het. Πρόσταγμα. Λέγε. Προς. Έτοιμος. Προς. Λέγε.
Pardon şuna.
Έτοιμος.
yirmi bir tane burada var okçu, düzeltiyorum üçe. Başka bir yerdeyim.
Προ. Λέγε.
Direkt pat dönebiliyorum böyle. Gayet güzel.
Et Malista.
O mükemmel bir olay gerçekten de.
Έτοιμος. Πρόσταγμα. Καλώς. Λέγε. Χώρο.
Leje Horo. Ne. Isma Pani.
Neyse bu tarafa gel. Bir şey yok burada.
Malista.
O del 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 de.
The pirates won't take Atlantis this way.
Hallettiler bile.
What are they thinking?
Πρόσταγμα.
Evet, güzel soru. Ne geçiyor akıllarından?
Έτοιμος. Ορθάνι. Ορθάνι.
Şu an bilmiyoruz.
Ορφάνι. Πρόσταγμα. Βου, ορθός. Πάνι. Λέγε. Ορθό. Πάνι. Έτοιμος. Βου, ορθός. Βου, ορθός.
Şurada.
Πρόσταγμα. Βου, ορθός. Φάνι. Βούλομαι. Λέγε. Ορθ. Βούλομαι.
Sen de şuraya gir.
Πρόσταγμα. Ορθ. Βούλομαι. Πάνι.
Tamam, güzel.
Λέγε.
Şundan iki tane daha basalım şuraya.
Pros Pani.
Προς.
Another Kraken approaching!
Ορφάνι.
Pray this is the last!
Βούλομαι.
A Black Sail landing party!
Şu harfleri kullanmaya özen gösterirseniz çok daha hızlı olur.
Έτοιμος. Ορθ. Πάνι. Ορθός. Πρόσταγμα.
Kısa yolları yani.
Έτοιμος. Πάνι. Ορθός. Προς. Παν. Βούλομαι. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Προς. Παν. Ορθ. Βούλ. Ορφάνι. Λέγε. Πρόσταγμα. Ισμά. Λέγε. Ορφάνι. Ισμάκιν. Έτοιμος. Καλός.
Et ma es horo.
Λέγε. Βούλομαι. Ισμάκ. Καλός. Έτοιμος. Ορθάνι. Πρόσταγμα. Εισβολή.
Öldürün hepsini. Buraya bir cam basalım.
Λέγε. Πρόσταγμα.
Sanırım bu sokma taktiği galiba ama emin değilim.
Λέγε. Έτοιμος. Βούλομαι. Ις. Καλό. Χώρο.
Gel çok daha var, daha gelecek. Daha var, daha var, pardon.
The Atlantean army will be here soon!
Esto. Pani.
Προς. Ορθό. Πάνι. Λέγε. Βούλομαι. Έτοιμος. Ορθός. Πάνι.
Bir kısmınız buraya. Sen de şuraya bas.
Πρόσταγμα.
Evet, görmüş olduğunuz gibi üç başlı mızrağın burada Poseidon heykelinin elinde.
Şöyle bir toparlayalım hemen.
Έτοιμος. Ορθός. Πρόσταγμα. Βούλ. Παν. Ορθό. Ορθό. Παν. Βούλομαι. Βούλομαι.
Sizi bir yapalım.
Ορθό. Παν. Ορθός.
Birden de kimse kalmamış maşallah.
Λέγε. Παν. Βούλομαι. Προς. Παν. Βούλο. Πάνι. Βούλομαι.
Leje.
Έτοιμος. Πάνι. Βούλομαι. Βούλομαι. Παν. Βούλ.
İkiydi galiba bunlar.
Πάνι.
Evet.
Έτοιμο. Ne. Pan. Ma. Ne. Es. Pani. Esto. Volume. Esto.
Πρόσταγμα. Εισβολή. Λέγε. Βου. Παν. Ορθ. Βου. Ορθός. Εις μάχη. Πρόσταγμα.
Εισβολή.
Şuraya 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 şuraya.
Έτοιμος. Καλώς. Εις μάχη. Καλώς. Βούλομαι.
Şunlara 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 abi.
Χώρο.
Saldırın.
Arkantos, the Atlantean army has arrived!
Λέγε.
Lan bir anda iyi geldiler ha.
Παν.
Çabuk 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 çabuk.
Βούλομαι. Λέγε. Παν. Βούλομαι. Χώρο.
Invoke the lightning storm god power to decimate attacking pirates.
Ya bu kadar aga.
Έτοιμος. Λέγε. Εις ω. Εις μα. Ορθός. Χώρο. Πρόσταγμα. Παν. Ορθός. Βου. Πάνι. Έτοιμος.
Μα βούλομαι, πρόσεχε.
Efektlere falan iyi bakın.
Έτοιμη.
The Black Sails are fleeing. It will take more than pirates to overrun Atlantis.
Λέγε. Ορθ. Πάνι. Έτοιμος. Βου. Ορθός.
Evet, zafer. Gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, ilk bölüm yine eski oyunda olduğu gibi aynı hikayeyle devam ediyor ve görmüş olduğunuz gibi mızrağı da götürdüler. Gemi atarak bunu alan kişiyi de biliyoruz.
Another message from Poseidon, Arkantos. His creatures helped the pirates.
Böyle korsanlar dönüyor.
Father, they stole the trident.
What?
Yes, it was stolen during the fighting.
Kamos.
Evet, tahmin ettiği gibi Kamos.
There could not be a clearer sign, Arkantos. We are losing Poseidon's favor. We must act.
I will go to Troy as you ask. I'm going to get that trident back on the way. Zethos! Take supplies aboard and get the men together. We're setting sail.
<gasps> Can I come?
No, I need you here in case they come back. Don't worry, this errand will not take long.
Hı. Diyor ama o kadar kolay olmayacak tabi. Yani o kadar uzun sürmeyecek diyor ama sürecek. Bakacağız. Önümüzde daha koca dünyaya dolaşmak gibi bir durum söz konusu. Mısır'a gideceğiz. Daha e, İskandinav dünyasına gideceğiz dostlar. Hepsini tek tek oynayacağız ve göreceğiz. Yunan dünyasına gideceğiz. Şu an ilk hedefimiz orası olacak zaten. Evet sevgili dostlar, ilk bölüm bu şekildeydi. Ee, bunu görmüş olduk. İkinci bölümde tekrardan kaldığımız yerden güzel bir şekilde devam edeceğiz diyelim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.